Evet arkadaşlar, röportajlarımıza yine devam ediyoruz. Yanımızda yine çok sevdiğimiz büyüklerimiz var. Sizler için bir de isim soyisim alalım. Amcacığım isim soyisim söyler misin?
İsim Muharrem Karlı.
Peki yengecim senin de isim soyisim alalım.
Elmas güçlü.
Peki mikrofonumuzu yine amcamıza uzatalım. Bakalım bize neler anlatacak. Evet amcacığım bize köyünüzle ilgili, hayatınızla ilgili, geçmişte neler yaşadınız, ne yaptınız kısaca seyircilerimize anlatalım.
Köyümüzde bu yaşa kadar devam ediyor hayvancılık yapıyor, ziraatçılık yapıyor.
Evet hayvancılıkla, ziraatçılıkla, bağ bahçeyle.
He. Bağ bahçe hepsi işte onlarla uğraşıyoruz.
Evet amcamızın geçmişte bir de motoru da vardı. Hala var mı amca?
Ha, Var ha orada. <laughs>
Evet, aa, evet amcamızın yine motoru da var. Motorla da yine e, tarlaya, bağ, bahçeye
Evet, geziyoruz işte ufak tefek şeylerde.
yapıyorsunuz.
Evet.
Peki yengemize geçelim bakalım o bu köy hayatında neler yaşıyor bir de ondan dinleyelim arkadaşlar. Evet yengecim senden dinleyelim bakalım köy hayatı nasıl geçiyor?
İyi, fena değil.
Evet hayvancılıkla da uğraşıyorsun.
İyi, hayırlı. Onlar yapmasa duramıyorum ben.
Duramıyorsun.
Duramıyorum.
Sesli konuş biraz ya.
Peki ineklerin var mı? Bize anlat bakayım.
Benim iki tane nenem var. Birisi buzalamadı ikisi de. Duruyor.
Evet.
Onlar da yakın.
Evet.
Da buzalayacak onu görüyorum.
Hayırlısıyla buzağlasın diyoruz.
Sağ ol.
Peki bağ bahçeyle de uğraşıyorsun.
He, babacıyla de uğraşıyorum. Her şeyle de.
Evet, böyle köy hayatıyla amcam ve yengem devam ediyor.
He.
Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi yine güzel bir evleri var. Böyle bu şekilde arkadaşlar köy hayatıyla yaşamlarını sürdürüyorlar.
Kedimiz var, köpeğimiz var işte.
Evet, e, sevdiklerine selam gönder amcacığım.
Bütün tüm akrabalara, tüm sevdiklerime, tüm Türkiye'ye selam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Evet yengecim, sen de ne söylemek istersin çocuklarına, sevdiklerine?
Ya
Kızına, oğluna, gelinine selam söyle.
Evet. Aa, Evet arkadaşlar, duygu dolu anlar her zaman yaşanılıyor.
şey,
Çünkü onlar gerçekten emektar insanlar.
kızıma çok selam söylerim, öperim onu. Yasemin'ime doyasıya kadar özledim.
Peki, özlediğini dile getiriyor. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Selahattin'e, çocuklarıma, Gulli'ye, Sal Dilan'a, Dilara'ya, Sıla'ya, Selahattin'e gözlerinden öperim.
Evet,
Hepsinin de yavrum.
evet.
Tüm akrabalara selam.
Kızına, oğluna, gelinine, torununa herkese selamını gönderdi buradan. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. O zaman bay bay yapalım. Görüşmek dileğiyle.
Bay bay. Sağ olun.